Merhaba arkadaşlar, tekrardan IM Satranç kanalına hoş geldiniz. Yine bugün beraber Anlatarak Oynuyoruz çekeceğiz çünkü siz önceki videoda 1100 like attınız. Bu videodaki hedefimiz bu defa 900 like. Umarım hak ettiğimiz yerlerle yavaş yavaş devam ederiz. Oynayacağımız turnuva yine Hourly Super Blitz Arena. Hemen bir basalım. Bitmesine 22 dakika civarı bir şey kalmış. Bakalım bu defa nasıl bir performans yapacağız. Videoya ilk defa gelen arkadaşlarımız da yine önceki videolara tekrar bakarak videoyu izleyebilir. Şu ana kadar gayet faydalı olduğunu düşünüyorum. Tahiri Veila diye biri geldi. 2177 level'ı. Bakalım maça direkt level 4'te başlayalım. At F6 oynadı. Yine F4 gelişiyoruz. Artık videolardan alışmışsınızdır bu varyantı. C5'ten sonra merkezi piyon almak istediği için E3 ile bir oraya ufak bir savunma yer istiyoruz. C çarpı 4 kırdı. E çarpı 4 kırıyoruz. Rakipten G6 geldi. Şimdi at F3 yaparak taşlarımızı geliştirmeye devam edelim. Fil G7'ye ve at D2 oynayalım. Fikrimin sonrasında bir C3 sürmek. Şimdi konumuz gayet sakin. Rakipten D6 geldi. Bir tane H3 sürüyorum şimdi. Amacım flash 2 çekmek en sonrasında. At C6'ya tekrar çekiyorum flash 2. Şimdi burada kare 8 geldi. E5 sürmek isteyecektir büyük ihtimal. Bunlara hiç korkmuyorum yani böyle hamlelerden. O yüzden bir fil C4 gelişeyim. E5 yaptım. En kötü yerim. Yiyince vezir B3 falan çıkar F7'ye basarım ya da at G5 gelirim. O yüzden bundan bu böyle hamlelerden hiç korkmuyorum. Ama bakalım E5 yaptı rakip. D çarpı E5 vuralım. D5 vurdu. Şimdi düşünelim. Burada eğer at G5 gelirse F7 isteyeceğim. Kale F8'de falan koruyunca vezir B3 gidip basabilirim. Ya da onun yerine basitçe rok atıp E4'ten sonra at G5 gidip işleri tamamen kendi şansıma doğru yönetirim. Evet. Bence rok atmak çok mantıklı. Zaten pozisyon iyi yani şu an. Bu fil burada canavar. Çaprazda. Bence fil E6 falan gelmesi gerekecek rakibin dediğim anda yaptı. Şimdi at E5 vursam, at E5'e fil E5 vursam, fil çarpı C4 vursa at C4 vururum. Değil mi? Bir piyon kaldırdım sanki şu an burada. Hemen bir at E5 vurayım. At E5'e fil E5'e aldım. Vurdu. Burada atla aldım. Fil de koruyorum. Bir piyonun öndeyim. Gerçekten çok sakin bir pozisyon elde ettiğimi düşünüyorum. Şimdi vezirleri değişirse kaleyle alacağım. Sonrasında taşlarımı geliştirmeye devam edeceğim. Bence her şey fazla iyi pozisyon olarak. Vezir buraya kaçınca bakın atı D6'ya eğer gelirsem ver veziri ver kaleyi derim. Ve sonrasında basitçe bir taş kazanırım. O yüzden at D6 geliyorum. Ver diyorum. Vezir E6'ya at çarpı E8 vuruyorum. Çünkü vezir E5 kırsa bile en son at G7 var. Buna bir kale E1 oynayalım. Fil F6 almak isteyelim. Vezir C6 geldi. Buna da vezir D6 oynayalım. Vezire değişmeye çalışalım. Vurursa vururuz. Şimdi bakın vezir B5'ten sonra artık saçma olan şey şu. At da boşta gördüğünüz üzere. Bunu basitçe yiyip maçı bitirebilirim ki öyle yapacağım. Fil F6 alacağım ve terk geldi. Gayet sakin, kaliteli maç olduğunu düşünüyorum. Geçelim bir diğer maça. Şimdi sıralamada 373 sıraya çıktık. Çok iyi, süper. Böyle devam. Harika. <coughs> Şimdi bakalım bu tur. İlk tur ve kuvvetli rakiple başladık. Videonun böyle bir kalitesi yukarıdan başladı. Rakip kalitesinden bahsediyorum yani. Bakalım bu rakip kim verecek? 1961 verdi şimdi. Hep önceden 1500-1600 lira falan başlardı. Bu defa kuvveti sağlam başladı. D4 ile başladı rakibim. E5 süreyim yine. At F3 gelecektir. At F6 geleceğim. Yine ben bizim Petrov oynayacağım. Size bu varyantı biraz yine tekrar göstereceğim. At C3, at C6 geldi. Şimdi fil C4 geldi. Bakın size bundan önce de öğretmiştim. Bu durumda at çarpı 4 vuruyorum. Vurunca da 5 yaparak merkezi geri alıyorum. Diyeceksiniz niye? Çünkü maçın başındaki en önemli şey bence taş gelişimi ve merkez. O yüzden ikisini birden yapabilmek varken neden yapmayalım? Şimdi de fil G4 gelişelim. Taşımızı alalım ufaktan. Flash 5 çektim sonrasında. G4'de de fil G6 yapacağım. Rok geldi. Tamam. Fil C5 gelişelim bir de. İlk şey istifimizi bozmayalım. Vezir D2 geldi. Fil çarpı F3 vuruyorum. G F3'ten sonra da vezir D7 çıkacağım. H3'e de baskı yapacağım aynı zamanda. Gayet sakin sakin ilerlemeye devam ediyorum. Vezir G5 geldi. Şöyle bir rok attırmayı engellemeye çalıştı gibi oldu ama bilmiyor ki vezir 3 kırsam konum bana gayet iyi ama onu da kırmayıp F6 yapacağım. Daha da safe, daha da sağlam oynayacağım. Ver diyorum vezir. Vezir G4 geldi. Paşam sen benimle değiş. Ben dokunmak istemiyorum senin o vezirine. Oo, F5. Tekrardan şu veziri istemeye devam edelim. Vezir G2 geldi. F çarpı E3 vurayım. F çarpı 3'e kale F8 geleyim. Kale F6 geleyim sonrasında. E4'ten sonra bir daha kale F6 oynuyorum. Ver diyorum kale G6'yı. Bir de 5'ten sonra bakın kale G6 geliyorum ve basitçe vezir kazanıyorum. Vezir G6, H G6. Şah F2 geldi. At E7 dönelim. Ver diyelim file. Fil C4 gelince F çarpı 4 vuralım. Vurunca vezir D2 şah bir tane. Vezir F4 şah bir tane. Kale D2 şah bir tane. Bayağı sağlam şu an saldırıyoruz rakibin üzerine. File 2 geldi. Burada şöyle bir şah çeksek bir de. Burada şöyle bir şah çeksek. Bu bence F4 sürer. Sürmedi. Senin canın sağ olsun. O zaman bu atımı alamasak şöyle şöyle şöyle. Direkt dümdüz hızlı bir şeyler mi yapsak? Bir tane C6 yapayım. Şah direkt çıkartayım. <coughs> Mesela şu şah çekelim bir tane şuradan. Kale G3'e kale çarpı 2 var. Bir daha şah buradan. Ve sonra bir daha şah. Çok iyi ilerledim. Vuruyorum. Arkadan kale boşta kalıyor. Bunu da alıyorum. Şah 3 geldi. Hadi bir de bunu alalım. Tap geldi. Çok iyi. Süper. Hemen geçelim turnuvamıza geri dönelim. T2 ile başladık. Gayet emin adımlarla rakiplerin üzerine üzerine doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Sizlerin desteği sayesinde bu seriyi sevdiğinizden dolayı gayet iyi ilerliyoruz gibi duruyor. Bakalım bize bu tur kim verecek? Bugün biraz sesim kötü olduğu için kusura bakmayın. İkinci doz daha yeni oldu. Uyuyordum aslında. Yeni uyandım. Videoyu sizin için aslında rüyamda anlık ve kalktım öyle geldim. Ben aslında hala aşının etkisindeyim. Reverse süreyim bir tane. Çünkü söz verdim o challenge'ı yapmaya ve siz de çok hevesli ilerliyordunuz. Onun dolayı Uyanmak daha mantıklıydı. O yüzden sesim için tekrardan kusura bakmayın yani. Biraz böyle buğulu. Ver diyorum şimdi merkeze. At C3 gelişeceğim sonrasında. Burada at C3 geldi. E4 sürüp merkeze almak istiyorum şimdi. Ver fili. İçeri 4 de vurdum devamında. Gayet iyi pozisyon. A6 geldi. Bir at E5 de gelelim. Ver diyelim bir ekstra. Şu an konumuz gayet rahat bence. Daha maçın 7. hamlesi ama ben bu 6-7'den sonra H4, H5 sürüp gelişmeye çalışmak istiyorum. Biraz bu maç gaza geldim böyle. Biraz sağ sollu bam bam dalasım var rakip üzerine. H6'ya at G6 vuralım. At G6'ya da H5 sürüp atı isteyelim ekstra. At E7 sürdü. Bir de 5 sürdü. Merkezi biraz parçalamaya çalışalım şöyle. B çarpı 6 kırmaya çalışalım. E5'ten sonra at D5 vuracağım zaten. D5 hemen fil B3 çekiyorum. Hiç dokunmuyorum bile oraya. <coughs> E5, at D5 vurdum. Atla vurursa fille vururum. Ver diyorum kaleyi. Aynı zamanda kaleyi C6 yaparsa da hedefim şuydu. Fil çarpı fil içeri çekeceğim. Şah F7'ye veziri geri alacağım. Şöyle vuralım. Şah'la vurup vurunca da fille şah çekebilir ama onda da korkacağım şu veziri geri çekip basitçe taş kazanacaktım. Rakipten şah 7 geldi. Vezir B3 geliyorum. Ver diyorum vezir E6 aşağı. Çaktırmadan. Konumun gelişimi açısından. Vezir D6, fil G6 geri geldi. O kadar da zayıf gibi. Konumuz var bakıyor. At D7'ye de file 3 gelişelim. Vezir F7 kale 1'e gelmek istiyorum devamında. Vallahi çok iyi pozisyon. Her yerden baskıyı arttırıyoruz ekip üzerinde. Evet, kale 1, vezir F7. Harbiden hiçbirini kesemiyor şu an. Şah D8 geldi. Bir tane kale 1 geleyim. Vezir değişsin şuradan. Vurup vurup şah 2 yapmak istiyorum artık hedefim o yönde. Böyle vücut olarak yorgunsanız ya da maç esnasında böyle enerjiniz düşmüşse taşları değişmek daha iyi. Çünkü pozisyonda daha az taş olunca düşünceniz daha az anlaşılıyor genelde. Bir de ben her zaman değiştiğim için benim için hiçbir şey fark etmiyor. O yüzden rahat olabilirsiniz. Bir A3 gelip fil isteyeceğim. Fil C5 gelmesini umuyorum. Gelirse yapıştıracağız. Vurunca da fil alacağız rakibin üzerinden. Böyle ufak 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 tefek hareketler bakın. Tam rakibi tanımak gibi. Fil C5 vurayım. Oyun tarzında rakibi tanırsanız benim gibi arada bu tarz sonuçlar rahat rahat hani kandırırsınız rakiplerinizi. Konum gayet iyi ilerliyor. Kalede bir şey çekeyim bir tane de. Ufaktan baskı yapalım. Bunu da yiyelim.
E5 de sürelim. E6 istiyoruz devamında. Kale D5'e fil D6 koyuyoruz şimdi. Bunu da koruyoruz. Bütün taşlar birbirinin kontrolünü sağlıyor şu an. Konumda hiçbir sıkıntımız yok. Şah B7 geldi. Fil F7 oynasam kale D4, E6, kale D6, E7 kazanıyor ama gerek var mı? Yok. Gel file 4'e kaleyi iste bir tane. Kale, oh kalelerimizi al. E6, E7 yap, Allah bereket versin. Geçmiş olsun. Burada asla dokunamam taşlarıma. Şimdi şaha gireceğim içeriye yavaş yavaş. Tüm taşların hepsini toplayacağım. Bence terk etmelisin. Nick 77. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Gayet iyi. 3'te 3 ilerliyoruz. Tatlı bir sonuca doğru gidiyoruz. Hedefler böyle dümdüz akıyor maşallah. Bugün de akıyoruz maşallah. Devam edelim. Ver bize bir rakip daha. Atacağım artık başlık önerilerini şey yapacağım. Hani boş bırakacağım. Aşağıya en fazla gelen like'ı falan başlık yapacağım artık. Hani inanılmaz. O kadar başlık bulamıyorum. Her gün 4 maç, her gün 4-4. Başlık kalmadı. Clickbait yapmak istemiyorum. Böyle bir tane kaybetsek de bir şey olsa. İlginç böyle bir şey yapsak böyle. Sanki ilk defa kaybetmişim gibi. Güzel olur. Ver bize. Suat 87 seri. Hadi Suat. 6, 5. Son saniye kadar yapacaksan çok komik. E4. Evet. E5 sürüyorum bir tane. Yine aynı varyant oynamaya devam edeceğiz. C3 geldi. Direkt D5 yapıp merkez alırım böyle şeyden. Hiç korkma. Çünkü at çiftten çıkıp vezirime baskı yapamayacaksa niye D5 sürmeyeyim ki? Bakış açısındayız yani. Vezir C2 çok iyi. Bunu da alıyorum. Vezirle alacak şimdi. At C6 gelişeceğim. Taşları oyuna sokacağım sonrasında. Fil D6 al bir tane piyonum, hiçbir şey olmaz. Ben böyle şeylerde bir piyonu önemsemiyorum arkadaşlar. Çünkü vurunca bir de fil D7 ile fille gelişeceğim. Veziri kaçarsa şimdi herhangi bir yere. Oh bir de atla gelişeceğim. Allah var ya, daha ne isteyeyim bu pozisyondan ya. Vezire 2'ye bir rok atalım. Bakın ben tüm taşlarımı geliştirdim. Bir tek bu kale kaldı. Bir kale kaldı. Adamın daha tahtada taş çıkmadı. Şimdi bakın nasıl adamı direkt paramparça edeceğiz. E4 sürüyoruz bir tane ki atı çıkmaya çalışırken F3 veya D3 yapsın. Ben de vurup direkt E hattını alayım. Ufak yöntem böyle başlıyor. Şimdi B3 geldi. Burada bir de kale 8 gelelim. Direkt sürdüğü an tak diye vurup bitirelim bu işi. Fil B2 oynadı şimdi rakibim burada. Bir tane fil E5 geliyorum. Şimdi piyonu sürmesini engelliyorum. Adam burada yapacağı en mantıklı fikir ata 3 gelip bu sona katmak. Diğer türlü hayatta kalamaz. Ata 3'ü A5 ile başlayacağım. Daha maçın başına rakibi tüm taşlarla üzerine pat küt alacağım. Kapamaya çalışıyor şu an A5. At 4 girse de fil 5 oynayacağım. Şimdi şurada açılı alacağım. Tüm taşlarımla rakibin üzerine böyle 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 geleceğim yani. A4 süreyim bir tane. Verdim D3'ü. B4 sürdü. Bir de fil E6 geleyim. A2 de isteyeyim. A2 de istiyorum. Konu bayağı şu an şey oldu. Karışık hale geldi. Verdi A2. Ne yapacak şimdi? Ben pek mantıklı bir şey göremiyorum.
C4 sürdü. Fil B2 vuralım. Şah B2, vezir D5 çekelim bir de. Vallahi rakibi direkt başlar başlamaz baskımızı yaptık. Birazdan kale 8'de geleceğiz. F4'e baskı yapacağız. Bütün taşlarımızı oyuna sokuyoruz elimizden geldiği kadar. Kale B8 geldi bir de. Ver diyorum B4'e. Kale 4 de kırmaya çalışıyoruz aynı zamanda. Pek bir yöntem yok gibi. B5 geldi. Ne yapsak burada şimdi? Vezir C5 gelsem, ata baskı yapsam, vezir C3'de kale 8 gelemem. Çünkü vezirim boşta kalır. Çok zekice gerçekten. O zaman vezir C5 geleyim, atı isteyeyim. Vezir 3'e vezir B4 şah çekeyim. Kayayı ve D'den atayım diyor 3'e. Şah. Hatta direkt bunu yiyeyim, ben ne uğraşıyorum diyeceğim ve kale B1 gelecek. Fil B3 oynayacağım. Güzel. Güzel. Vurdum buna. Konum bayağı karıştı. İnanılmaz karıştı. Alınca aldım. Vezir B5 de kırmak istiyorum şimdi. B2'den basacağım sonra. Konum inanılmaz iyi şu an. Hiçbir şey kesemiyorum. Vezir B5 de alabiliyorum. Kale B5 de kırabiliyorum. Her şeyi kırabiliyorum. Vezir C3 geldi. Vezir B5 vurayım bir de. At D5 gelip vezire de basacağım devamında. Pek bir şansı var gibi durmuyor. Benim şu an fikrim belli. At D5, at D4, at C2 koyacağım ve kazanacağım. Hazır mısınız? At D5, at B4, at C2. İstikamet bu şekilde. Hissediyorum, yapabilirim. Vezir gel buraya, atı gelince kaleye buraya gel. At C2 gelince kale C2 vur ve seni burada bakacağım. Verdim enerjimi. Allah kahretsin, iyi kameradan patladık. Vezir B4 gelsem olmaz. Vezir D3'ten geleyim ki at D2 çıkıp taş vermek şansı da olmasın. Vezir D4'ten sonra direkt pat edeyim şöyle ufaktan. Hop şah. Buna bu. Buna bu. Hop. Yerse buradan yiyeceğiz. Yerse buradan yiyeceğiz. Çok güzel. Evet gençler, yine gayet tatlı bir sonuç elde ettik. 4 maçın 4'ünü de kazandık. Umarım video serisinden keyif alıyorsunuzdur. Umarım yine tekrar video serisinde görüşürüz. Ben tekrar şimdi uyumaya gidiyorum. Sizlere keyifli videolar izlemeler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Satrançta kalın. Bay bay.